Çoktu sorun ve de yoktu huzur. Kusur arayan insan insafa gelmedikçe maraza masa açıyordu munzur. Kader keder kadar sert gelmiyordu hayat. Hep soldan soldan sallıyordu baya. Bayağı bir hayta geçti yıllar, aklı aldım başa yaşım yirmileri ortalamıştı çoktan. Öyle tek düze öyle boktan. Hala bir dert var, hala bir çile, bir bitmedi dert, gelmedi deva. Bu hayat demişti bana baba, aba yaktırdı bana hayat. Hala bir dert var, hala bir çile, bir bitmedi dert, gelmedi deva. Bu hayat demişti bana baba, aba yaktırdı bana hayat. Kısa kısa geçiyordu günler, bir görsen kısa kızıl saçında yanıyordu güller. O gülerken yağardı kiraz çiçekleri gökten, yine yakınına konamadı hisler. Pislik bir manda gibi güldü götüyle hayat epeyce içten. İçerlenmemek değil işten. <laughs> İşten. Evet. Aşkın başımdan işler yine de bir lanet gibi aklımı çelen aşka giden ruhumun evi hayaller. Hayal ederken de mutsuz sonlu filmler çizer kader. Ellerine düştüm tanrım yeter, miadım kan içinde mola ver. Kar sepetleri içinde kaç peri yanarken hislerinden olmuş. İstedik de ne oldu sanki, istedikçe pisledi o şeytanın da piçleri. Hey. Hala bir dert var, hala bir çile, bir bitmedi dert, gelmedi deva. Bu hayat demişti bana baba, aba yaktırdı bana hayat. Hala bir dert var, hala bir çile, bir bitmedi dert, gelmedi deva. Bu hayat demişti bana baba, aba yaktırdı bana hayat.
Hala bir dert var, hala bir çile, bir bitmedi dert, gelmedi deva. Ab-ı hayat demişti bana babam, aba yaktırdı bana hayat.